Nevşehir Merkez Muhtarları yılın son değerlendirme toplantısı için bir araya geldiler. Toplantı İbrahimpaşa Mahallesi Muhtarı Tuncay Orhan ev sahipliğinde gerçekleştirildi. iki bin yirmi iki yılının son günlerine yaklaşırken Nevşehir'de Merkez Mahalle Muhtarları değerlendirme toplantısı için buluştu. Nevşehir Muhtarlar Derneği Başkanı Hüseyin Altınışık'ın da bulunduğu toplantıya İbrahimpaşa Mahallesi Muhtarı Tuncay Orhan ev sahipliği yaptı. Yemekli toplantıda demokrasinin temel taşı olan mahalle muhtarları Nevşehir'de gerçekleştirilen çalışmalar hakkında konuştular. iki bin yirmi iki yılın verimli geçtiği kanaatinde birleşen muhtarlar Nevşehir'de yapılması gereken işler hakkında da istişarelerde bulundular. Mahallelerde yaşanan sorunların da ele alındığı toplantıda gerekli çalışmaların başlatılması adına adım atılmasına karar verildi. Muhtarlar iki bin yirmi üç yılında Kuzeybatı Çevre Yolu projesinin hayata geçirilmesi ve yeni projelerle istihdam olanaklarının artması temennisinde bulundular. Toplantıda dayanışma ve fikir birliği içerisinde hareket edilmesi konusunda görüş birliğine varıldı.